Evet arkadaşlar, çok değişik bir oyun tasarladık. Güreş futbol koyduk adını. Sarı kaleden gidip siyah kaleye kadar varıp gol atmaları lazım. Veyahut da siyah kale sarı kaleye kadar gelmesi lazım. 3 kişi seçeceğim şu an en iyi güreşçim. Berat, Ahmet Akduman ve lakabıyla Cavani. Evet. Şimdi diğer tarafa Tank. Evet, kalktı. Diğer Ahmet. Kaçmaz. Ve protein almasıyla Pilavcı. Azerbaycan. Diğer taraf tam 5 kişi ve güreş yapmak serbest. Bakalım neler olacak. Hazır ol. Top sizden bırakıyorum. Başladı. Çekti top. Evet. Tekrardan ortaya alalım. Devam. Evet. Herkesi indirmeye çalışıyor. Top direkten döndü. Ve Ahmet indirdi rakibi. Berat gitmeye çalışıyor hızlı. Berat'ın önünü kesiyorlar tabii. Kolay değil. 5 kişiler. Oo. Değişik bir güreş hareketi gördük. Berat uçuyor resmen. Kameranın kadrajından çıktı hızıyla ama olmadı. Ve Ahmet bu arada yıkıyor herkesi. Şu Ahmet'i yıkın artık, saldırın. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gelmedi. İnanılmaz bir oyun oluyor. Evet. Azerbaycan'ı çektiler. Evet, değişik bir mücadele. Gerçekten efsane mücadele oluyor. Berat yine aldı hızını. Aldı hızını. Aldı hızını. Gol mü geliyor? Berat'ı tuttular tabii. 3 kişi saldırdı Berat'a tam. Ve tankı düşürdüler. İnanılmaz bir şey. Ve tank. Geriden alıp düşürdü adamı. İntikamımı alırım dedi. Ahmet çok değişik bir sağlam bir güreş hareketi. Paylaşılmayan top var. Evet. Cavani olmadı. Evet. Pilavcının şutuyla top yandan çıktı. Hala gol yok oyunda. Evet, Ahmet bireysel gücünü kullanmaya çalışacak. Evet. Yapamadı. Durdurdular. Kolay değil rakip fazla. Berat yardım etmiyor. Öyle bakıyor şu an. Bakalım. Berat alırsa oradan uçabilir ama Ahmet'in önünü açtı. Çok değişik mücadele. Paylaşılmayan bir top var. Gol mü geliyor? Hala birbirlerini yiyorlar burada. Ahmet! Nasıl bir güç? Nasıl bir güç? Ahmet kaç kişi topu elinden alamadı? Yapıştı resmen.
Çekiyorlar Ahmet'i ama çıkartamıyorlar oradan. Gol mü gelecek? Oo, herkes birbirine girdi. Mücadeleye bak, kıyasıya mücadele. Evet, Ahmet'i güçlendirmeye çalışıyor rakip. Evet. İnanılmaz. Cavani'den yardım istedi. Abi neler oluyor böyle? Çanakkale Savaşı'na döndü bir an oyun. Evet. Topu alabilecekler mi? Aldı. Berat. Berat. Gol gelmedi, yukarıdan dışarı. İnanılmaz bir şut. Gole mi gidiyorlar? Gole mi gidiyorlar? 1-0 oldu. Evet. Ve 1-0 oldu. Rakipler 5 kişi ama bunu yapabilmeleri lazım. Çok iyi güreşiyorlar çünkü. Ahmet tüm gücünü harcadı. Değişik şutlar deniyor. Tankı düşürmeye çalıştı. Tank geriden bir şut, kaleci tuttu. Evet. Tekrardan Cavani hız yapmaya çalışacak. Yapamadı. Yardım etmiyor takım arkadaşlar ona. Gol mü geldi? Yok. Azerbaycan. İnanılmaz mücadeleler görüyoruz. Pilavcı çekmeye çalışırken ooo, pilavcı döndü. Direkten döndü. İnanılmaz iki hareket gördük. Evet. Yine top çıkmaza girdi. Çekiyorlar. Çekiyorlar, bakalım ne olacak. 1-0 diğer takım önde. İnanılmaz bir mücadele devam ediyor hala. Topu bir türlü paylaşamıyorlar. Abi çok değişik bir güç harcıyorlar. Oo. Oho. Bu oyunun galibi kim olacak gerçekten bilemiyoruz şu an. Oo, bir dönme yaşadık. Azerbaycan Cavani tuttu. Oo, değişik bir düş attı Berat. Değişik güreş hareketleri görüyoruz. Ahmet hala iki kişi üstünde. Oğlum adamın üstüne dağ yıktınız lan. Şu tankı kaldırın. Aha. Ve tek Ahmet kaldı. Bu tür şeylerde güçlü çıkabilir. Evet, çekiyorlar. Çekiyorlar. Bayağı bir güç harcadılar. Evet, Kaan Berat çıktı. Çok hızlı bir sporcu ve gol geldi. 1-1 oldu. 3 yapan kazanacak. Ahmet. Ahmet. Ve 2-1. Bu kadar rahat gol yememeleri lazım güreşçilerin. Evet, 2-1 oldu. Oyun hala devam ediyor ama güreşçiler bitmiş görünüyor.
Berat'ı kaçırmaya çalışacaklar. Berat yine hız yaptı. Berat. Berat yine geçiyor herkesi. Hızıyla geçiyor. Düştü. Ahmet'e bıraktı. Ahmet. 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 Ahmet kaleye girdi resmen. 2-2. 2-2 kaleye girdi adam. Evet, altın gol oldu. Atan kazanacak. Pilavcı boşta. Tank yerden kalkamıyor. Ahmet değişik bir blok yeteneği. Çıktı şu. Berat. Berat yine hız yapıyor. Berat. Altın gol atabilecekler mi? Değişik bir pas. Ahmet. Ahmet. Yine kalenin içine girmeye çalışıyor. Kaleyi de söktüler. İnanılmaz bir mücadele. Neler oluyor burada? Neler oluyor arkadaşlar? Evet. Ahmet'i bir kişi ayağından çekiyor. Evet. Tank. Tankı düşürdüler. Cavani. Ahmet'i kurtarmaları lazım oradan. Berat niye bakıyor diyor spiker Berat'a. Evet. Berat oradan topu alıp hız yapması lazım. Kaçmaz. Ahmet'in ayağını çekiyor geriden. Çıksın diye. Çok acayip bir mücadele. Evet, gerçekten yine Ahmet bırakmadı topu. Ahmet. Evet. Azerbaycan Berat'a bulaşıyor. Bakalım neler olacak. Azerbaycan. Evet. Ama bir kişi de alttan çekiyor Azerbaycan'ı. Değişik bir mücadele. Evet. Herkes herkesi düşürmeye çalışıyor. Allah'ım ya Rabbim, tank yaptılar orayı yine. Ceset kulesi yapar gibi herkes birbirinin üstüne yıkıyor. Evet, Ahmet yine çıkmaya çalışıyor. Tek başına savaşıyor adam. Topu bir şekilde Berat'a verebilirse Berat koşabilir oradan, zaten dibinde. Azerbaycan'a git buradan dedi resmen. Evet, Azerbaycan'la Berat kapışıyor. İnanılmaz bir mücadele olabilir. İkisi de güçlü ve Azerbaycan'ı yere yıktı. Ve gol geldi. Ve gol geldi Ahmet. Oradan nasıl attı onu? Ve 3-2 bırakıyoruz. Çok iyi mücadeleydi. Bravo. Evet, şu an savaş gazileri. Biri yüzünü tutuyor, biri kolunu tutuyor. Evet Ahmet. Sürekli nefes yapamıyoruz. Bak bakayım nasılsın? İyi misin? Evet iyi. Azerbaycan. Nasıl hissediyorsun?